Herkese selam canlar. Yeni bir Free Fire videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mistik mağazada elmas harcama videosu yapacağız. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi 68 indirim verdi. Çok kötü bir indirim. Şu katanayı alacağım. Çok güzel bu. Evet, hanemize hayırlı olsun. Bir de bu ifadeyi alacağım. Çok pahalı ifade çünkü o. Bir de bunu alacağım. Efsane abi, bu çok iyi. Burada ne alabiliriz? Aa, bir dakika. Buradan bir şey aldık mı? Şunu alalım bir, gardiyanı. Aga elmas yok. <laughs> Elmas kalmadı. Hemen yükleyip geliyorum. Evet canlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Teknik bir sıkıntı çıktı. Evet, bunu aldık, tamam. Artık yok yani. <laughs> Elmas da kalmadı zaten. Güzel olmasa almazdım da çok güzel ifade. Aman ifade diyorum, kostüm. Her neyse canlar, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.